Efendim bence çekişmeli bir üçüncü etap olacak. O yüzden Fatih için üçüncü etapın ilk beş harfli lingo kelimesini hızlıca getiriyorum ekrana. Bakalım ilk harfimiz neymiş? R ile başlar.
Rahat. R-A-H-T H-A-T.
Gelsin.
Ramak. R-A-M-A-K.
Ramak olabilir mi? Neden olmasın? Tebrikler Fatih. Hızlıca yakaladık kasaya ve 1600 lira ekledik. Mesut abi hazır mıyız?
Hazırız.
O halde efendim Mesut abi için şimdi üçüncü etapın ilk beş harfli lingo kelimesi gelsin. Buyursunlar. İ ile başlar.
İncir.
Kodlayalım.
İNCİR. İmsak. İMSAK.
İmsak gelsin. Güzel.
İdman. İDMAN.
İdman olabilir mi? Hani şey yakalanmasa çok zor kelime denebilecek kelimelerden biri olarak düşünebilirdik. Ama idmanı efendim çok hızlı bir şekilde yakaladı Mesut abi de. Kasaya 1200 lira ekledi. Fatih, senin için şimdi bu etaptaki son beş harfli lingo kelime geliyor. Bakalım onun ilk harfi neymiş? K ile başlar.
Kuşak. K-U-Ş-A-K.
Deneyelim.
Kulak. K-U-L-A-K.
Gelsin.
Konak. K-O-N-A-K.
Konak da deneyelim. Oo.
Kakao. K-A-K-A-O.
Bana da öyle geliyor. Kakao olabilir mi? Neden olmasın? Harfleri çıkarttı, dedim ki Fatih bakalım bu kakaoyu yakalayabilecek mi? Çünkü çok da fazla da harf çıkınca iş bazen zorlaşabiliyordu. Fatih bir 800 daha eklemiş oldu kasaya, tebrikler. Şimdi Mesut abi için bu etaptaki son beş harfli lingo kelime geliyor. Buyursunlar. S ile başlar.
Sınav. SINAV.
Deneyelim.
Sanal. SANAL.
Sanal.
Evet.
Sahte. S-A-H-T-E.
Hadi deneyelim. Bir deneme hakkımız var Fatih.
Sapma. S-A-P-M-A.
Yani deneyelim ama.
Alakasız. Ben iki denemem olacak gibi düşündüm.
Ben sauna olabileceğini düşünüyordum.
Sauna. Evet.
Mesut abi çok güzel hazırladın. Onayı sadece kenara kaydırınca o sauna burada gelebilirdi ama ne yazık ki yakalayamadık. Şimdi Fatih ve Mesut abi sırada 3. etabın 10 harfli puzzle kelimesi var. Az önce de söyledim. Değeri 4000 liradan aşağı düşmeye başlayacak. İlk harfi gördükleri anda efendim butonlar aktif olacak. Ama ben şu hatırlatmayı hemen yapayım. 15.200 liradayız. 9.400 liradayız. Bakalım bu 10 harfli puzzle kelimenin ipucu cümlesi nasılmış? Gelecekte oluşması, gelişmesi mümkün olan demişiz. P ile başlar. Mesut abi.
Yok.
Fatih süre senin için devam ediyor.
Yok.
Aslında artık o potansiyel Mesut abinin yaşadığı üzüntü gibi.
Ne bu? Ha, potansiyel ya.
Sen şansı güzel de değerlendirdin.
Ben
Orada artık yakalarız diye düşünmüştüm Fatih.
buralar yok yarışmanın. Bende de buralar yok. <laughs>
Efendim şu potansiyel Mesut abi sonra zaten birkaç saniye kala ah dedi biraz daha bekleyebilir miydim ama burada iki masamıza da bir şey veremedik. Yani sizin için iyi tarafı karşıya da yakalatmadık. Fatih şöyle de bir iyi tarafı var. Farkın açılmasını engellemiş olduk.
Engelledik.
Enteresan olacak efendim. Ama hanımefendiler bu işi çözecek gibi. O yüzden şimdi Fatih ve Mesut abi arkaya doğru uğurlarken Merve'yi ve Hilal'i masalara davet edelim. Buyursunlar. Yani 7.000 liralık farkı Merve, Fatih 5.800'e düşürdü. Bir 2.000 daha ekleseydi çok enteresan bir altı harfli etap yaşayacaktık. Ama hala öyle bir şansımız var. O yüzden devam edelim.
Umuyorum.
Ama karşımızda da şahane bir rakibimiz var. Hilal. 15.200'ü şahane yükseltebiliriz.
İnşallah.
Güzel bir kasaya ulaşabiliriz. Efendim iki masaya da başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Ve Merve için 3. etabın ilk altı harfli lingo kelimesini getiriyorum ekrana. Buyursunlar.
T ile başlar.
Tesbih. Tesbih.
Hadi gelsin. 4 deneme hakkımız var Hilal.
Toprak. Toprak.
Hemen gelsin toprak.
Terlik. Terlik.
Gelsin.
Tekmil. Tekmil.
Tekmil.
Tırtıl. Tırtıl.
Tırtıl olabilir mi? Neden olmaz? Vallahi tebrikler. Yani şuradan şu tırtıla ulaşmak şahane oldu. 400-400'de de attık kasaya. Hilal, tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Tesbih ufak bir şanssızlık. İşte kodlamayı tam da bu yüzden yapıyoruz. P ile yazılıyordu Merve. O yüzden bir şanssızlık yaşadık. Efendim zaten aslında Merve de sağ olsun sık yapılan bir hatayı bir daha yapmayalım diye bize bir hatırlatma yaptı. Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Benim için de öyle oldu. <laughs> Bir daha şey yapmam artık.
Güzel oldu. Olsun, bir daha unutmayız. Şimdi efendim Hilal için bu etaptaki ilk altı harfli lingo kelime geliyor ekrana. Bakalım onun ilk harfi neymiş? E ile başlar.
Eskici. Eskici.
Gelsin.
Erimek. Erimek.
Erimek.
Edirne. Edirne.
Gelsin.
Editör. Editör.
Bana da öyle geliyor. Editör müdür? Neden olmuyor? Tebrik ediyorum. Valla inci gibi dizdin yani.
Teşekkür ederim.
Editöre de ulaştık efendim nihayetinde. Şimdi Merve, kritik noktalardayız. Senin için bu etabın, belki de yarışmanın son altı harfi lingo kelimesi geliyor. Bakalım efendim ilk harfimiz neymiş? B ile başlar.
Batmak.
Kodlayalım.
Batmak.
Gelsin.
Büftek. Büftek. Biftek.
Kodlayalım.
Biftek.
Biftek gelsin.
Boyamak. B O Y A
M, A, K dedik galiba ama biraz boyu uzun kaldı kelimenin.
M A K.
İki deneme hakkımız var Hilal.
Bayrak B A Y R A K.
Hadi deneyelim.
Berrak B E R R A K.
Berrak. Deneyelim ama
Değil.
burçak gibi düşünüyorum ben. Çünkü o bir U'yu denemedik yani. Diğerlerinin hepsini siz denediğiniz için oradan bir U olabileceğini düşündüm. Mesut abi kendi kasama bir 400 lira atıyorum.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim abi. Şimdi Hilal senin için bu etabın son altı harfli lingo kelimesini ekrana getiriyoruz. Bakalım ilk harfimiz neymiş? S ile başlar.
Sağlık S A yumuşak G L I K.
Deneyelim.
Sarman S A R M A N.
Sarman.
Sessiz S E S S İ Z. Saniye S A N İ Y E.
Gelsin.
Sanayi S A N A Y I.
Sanayi midir efendim? Neden olmasın? Yine güzel denemelerde Hilal, tebrik ediyorum. Böylece kasaya bir 400 lira ekledik ve 16.800 liraya geldik. Şöyle bir kasalara bakıyoruz. 9400, 16.800. Yani sonucu pek değiştirmeyecek ama güzel bir yerde bitirdik diyebilirsiniz. Hilal yakalayıp çok güzel bir kasayla zaten garantilediğiniz finale gelebilirsiniz. Efendim, Merve ve Hilal için 3. etabın 11 harfli ortak puzzle kelimesi şu ipucuyla geliyor, buyursunlar. Kombinasyon B ile başlar. Hilal.
Birleştirme.
Birleştirme midir o? Neden olmasın? Bu cevapla beraber kasaya bir 2000 lira daha ekledik. Ve böylece efendim Hilal ve Mesut abi 18.800 liralık bir kasayla bugünün finalistleri oldular. Tebrik ediyoruz. Mesut abi seni de şöyle masaya alalım. Fatih seni de lütfen masaya alalım. Finalde birlikteyiz. Değerlendireceğiz Mesut abi. Kasayı konuşacağız, yarışmayı konuşacağız. Ama şöyle bir dönüyorum. Merve zaten bu arada hiç dedi ki biz oraya girmeyelim. Sakin bir şekilde bekledi. 11 harfli puzzle için. Buraya kadarmış ama keyifliydi arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
Neler söyleyeceğiz?
Çok... Sen başla.
Bizim için farklı bir deneyim oldu. Ben zaten deneyimleri, yeni heyecanları çok seviyorum. Ben o gözle bakıyorum.
Güzel oldu vallahi. Güzel de bir anı oldu Mesut abi.
Anı bir.
Güzel de bir anı da biriktirdik. <laughs> Fatih neler söyleyeceğiz?
Teşekkür ederim.
Biz Klişe olmasın, anıları kumbaraya koyduk diyelim. <laughs>
<laughs> Güzel olabilir, tamamdır.
Çok eğlendik. Eğlenmeye geldik zaten. Arkadaşları da tebrik ediyorum. Çok başarılı yarıştılar.
Evet.
Biz bir dahakine diyelim artık.
İnşallah vallahi arkadaşlar renk de kattınız. Keyifli hikayelerinizle de yarışmayı da renklendirdiniz. Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Efendim bizler Merve ve Fatih'e kendinize iyi bakın, hoşçakalın derken Hilal ve Mesut abiyle birlikte Lingo Türkiye'de final etabıyla devam edeceğiz.